Efendim, bu size.
Bana mı?
Evet.
Kim göndermiş?
Bilmiyorum, adını yazmamış.
Teşekkür ederim ama ben bunu kabul edemem. Geri götürebilir misiniz kim gönderdiyse?
Peki efendim.
Sağ olun. Efendim anne.
Hı, Leyla, e, biz gidiyoruz bugün bebek alışverişine, haber ver demiştin kızım. Gelebilecek misin sen de?
Ya ben bugün uygun değilim. Başka zaman gelsem olur mu? Nuray nasıl?
Aman her zamanki Nuray işte. Bir şey soracağım. Sen bu akşam yemeğe gelecek misin? Ona göre hazırlık yaptırayım.
Bakmam gereken dosyalar var. Ben sana haber veririm, olur mu? Özgür Bey.
Leyla Hanım, nasılsınız?
Sağ olun.
Bunlar senin için. Kuryeyle gönderince almıyorsun, kabul etmiyorsun.
İsim yok, bir şey yok. Niye kabul edeyim?
İşte o yüzden kendim getirdim.
Zahmet olmuş ama burası adliye. Yani bu tür sürprizler hoş karşılanmaz burada.
Ne olsun canım, öğrenmiş oldum yani.
Mert Bey.
Buyurun savcım.
Şunları vazoya koyabilir misin?
Ee, benim adliyede bir işim vardı da bir uğrayayım dedim sana. Hani belki bir yemek yeriz diye düşündüm ama.
Ee, Ee, benim arkadaşımla bir yemek sözüm var. Beni bekliyor o yüzden. Başka zaman ama neden olmasın?
Merhaba.
Selam.
Leyla Hanım. Leyla Hanım. Yani alt tarafı bir yemek. Bugün olmak zorunda değil. Başka zaman olabilir.
Bu aralar çok yoğun. Ama konuşuruz tabii.
Tamam. O zaman ben sizden haber bekliyorum.
İyi günler.
İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Bu şey değil mi ya? Özgür Varlı değil mi ya?
Evet evet o.
Ne alaka böyle?
Ya biz bir ay önce bir ortamda tanıştık. O günden beri çiçek gönderiyor bana.
Aa.
Değişik bir tip.
Kafayı sana taktı mı bu acaba?
Sus boş ver.
Allah Allah.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Neye takıldın ya sen?
Ya bugün bir kadın geldi.
Hı.
Oğlunu kaybetmiş. otuz yıldır arıyormuş. Kadının gözünde çok garip bir hüzün vardı. Aklım takıldı biraz.
Ah ya, canım benim.
Takıldım bayağı ya. Sonra Turan Başsavcı geldi.
Ha. Ne diyor?
Ne desin? O günkü konuşmalardan sonra kendince gönül alıyor. Tabii bir de Kenan'ı merak etmiş. Nevin Hanım da iyi değilmiş. Bir uğrasan mı dedi.
Bir dakika, Kenan onları da mı aramamış hiç?
Aramamış galiba. Öyle anladım ben.
Çok acayip.
Neyse beni ilgilendirmiyor, boş ver.
İyi, o zaman e, konuyu Özgür'e getiriyorum. Ne iş ya bu gerçekten?
Ne işi?
İlgileniyor yani seninle bayağı.
Yok bir şey ya, herhangi biri.
Şans verebileceğin herhangi biri mi?
Oldu canım, oldu.
Kızım ne bileyim ya, oturup da hayatının sonuna kadar böyle yani Kenan'ı mı bekleyeceksin? Niye olmasın yani? Ya tavsiye verene bak yani, ben böyle konuşuyorum da yani <laughs> Tahir'le yaşadıklarımı biliyorsun. Ay, Murat'a şans verdik de ne oldu? Gerçekten sağ olsun hiç şaşırtmadı. İyi ki şans vermişim.
O yüzden kapat konuyu, boş ver. Geldi geçti.
Evet.
Alo?
Dönmüş.
Kim dönmüş? Kenan mı?
Evet, sahildeydi. Yani birden çıktı karşıma.
İnanmıyorum. E, ne oldu? Ne yaptınız? Yani bir, bir şey konuştunuz mu? Bir şey söyledi mi sana? Sen, sen e, Leyla'cığım sen iyi misin? Ha? Sen neredesin şu anda?
Arabadayım ben.
Tamam, nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Tamam, hemen bana geliyorsun Leyla. Hemen.
Aa. Yasemin. Yasemin.
Murat selam.
Selam.
Bir şey sormak için aramıştım da yani önemli. Kenan dönmüş. Sen bunu biliyor muydun?
Evet evet Kenan döndü. Bugün geldi bana. Ben de şaşırdım.
Anladım. Bir şey dedi mi yani e, ya da nerede?
Yani bir şey demedi. Öyle laf almaya çalıştım ben de ama bir şey demedi yani.
Ya Kenan bu saatten sonra Leyla'nın karşısına çıkmasın bence Murat.
Ne alaka ya şu an anlamadan dinlemeden?
Neyi dinlemeden? Tam iyileşmişti ya kız. Tam kendine gelmişti yani, sırası mıydı bunun? Bir anda or- ortaya çıkmanın.
Tamam da yani.
Ya ayrıca Leyla'nın hayatında başka birisi var.
Başka biri var. Sen ciddi misin Yasemin?
Ya evet, e, söylersin bunu Kenan'a.
Aa tamam. Tamam söylerim.
Kusura bakma, rahatsız ettim seni de.
Yok canım yok. Estağfurullah estağfurullah. Şey e, sen nasılsın?
İyi. Yani sen ya da kuzenin nasıl onu sorayım.
Ya of tamam Yasemin kapat Allah aşkına kapat. Kapat. Kapat abi kapat. Ulan Kenan. Nerelerdesin acaba şu an sen?
Tamam. Sakin ol.
Ya ben sakinim, ben sakinim.
Sakin.
Sakinim ben. Sakindim ben Yasemin, ben iyiydim ben bir süredir. İyiydim ben, normaldim ya.
Değilsin güzelim, değilsin yani. Üf. Biliyorum çünkü yaşadım aynısını.
Dönmüş. Dön, Yasemin dönmüş. Evet dönecekti biliyordum ama ya niye karşıma çıkıyorsun?
Bir, bir şey dedi mi? Yani ne dedi sana?
Hayır. Hayır konuşmadık. Ya bir şey söylemek ister gibiydi. Ben izin vermedim.
Niye? İnanmaktan korktu. Güzelim benim, gel buraya. Canım. Nevin Hanım ne dedi peki?
Hiçbir şey bilmiyor ki kadın.
Ha, o da bilmiyor döndüğünü.
Bilmiyor herhalde. Bilse de bana anlatmaz.
Leyla gitmese miydin acaba ya?
Çünkü ben deliyim. Gittim çünkü ben deliyim. Kendimi acı çektirmeyi seviyorum ben. Beni terk edip gitmiş bir adamın hayatına dahil oluyorum.
Hayır hayatım, bunun delilikle falan bir ilgisi yok.
Ya neyle ilgisi var Yasemin? Delilikle değilse neyle ilgisi var? Baksana bana ya. Ben bu muydum? Ben böyle biri miydim? Artık çıldırıyorum. Yapmamam gereken şeyleri yapıyorum. Normal mi bu?
Çok normal güzelim, çok normal. Hatırlasana beni. Tahir'den ayrıldıktan sonra neler yaşadım.
Doğru söylüyorsun.
Neyse şimdi o konuyu açmayalım.
Ben niye kaçtım ya bu adamdan? Ben niye kaçıyorum bu adamdan? Hata yapan o, beni bırakıp giden o. Ben gördüm buraya geliyorum. Ben neden kaçıyorum ki bu adamdan?
E doğru, evet.
Anlatacak ya. Konuşacağım ben bunu onunla. Anlatacak her şeyi, niye gittiğini bana söyleyecek. Konu kapanacaksa bu şekilde kapanacak.
Hoş geldin. Gelsene. Gel, durma orada. Çok soğuk hava. Gir içeri.
Bir şey demeyecek misin?
Hoş geldin.
Gerçekten söyleyecek bir şey yok mu?
Ne dememi istersin?
Sence? Ne demeni isterim?
Aa, sen tabii ki hesap sormaya geldin. Hakkındır.
Yok. Yok, hesap sormak değil. Açıklamayı hak ettiğimi düşünüyorum ben.
Bence de. Gittim. Sonra geri geldim. Bütün olan bu.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Beni çıldırtmaya çalışıyorsun bence sen.
Leyla.
Gittin ve geri mi geldin? Bu kadar basit mi? Kenan, sen aylardır yoksun ya. Sen neredesin? Şimdi gittin ve geldin mi? Sen neredesin? Sen nereye gittin? Niye gittin? Bak sonrası umurumda değil, bana cevap ver. Söyle lütfen, niye gittin? Neredesin sen?
Bir şeyler benim için çok ciddileşti.
Ciddileşti.
Hı hı, ciddileşti. Benden çok büyük beklentilerin olduğunu hissetmeye başladım. Bir önlem almam gerekiyordu kendi adıma. Bir...
Ya ben üzüldüm sana. Gerçekten çok üzüldüm sana. Hafıza kaybıyla ilgili falandır dedim ben.
Biliyor muydun sen onu?
Biliyordum. Yardım etmeye de hazırdım ben sana.
Ee, <clears throat> çok önemli bir konu değildi. Gerçekten. Ciddi bir şey değildi yani. Bizimkilerin abartması biraz. Geçti gitti.
Ondan değildi yani gidişin.
Bunu duymak istediğini biliyorum. Ama değildi.
Senden nefret etmem için uğraştığını farkındayım.
Leyla.
Kenan. Bak. Leyla ben. Ben tanıyorum seni. Görüyorum. Bak bana. Yüzüme bak. Bir daha söyle. Niye gittin?
Şunu net anlaman lazım Kenan. E, bu rahatsızlığı baskılayabiliriz. Ama hiçbir zaman Doğan'ın geri gelmeyeceğinden emin olamayız. Leyla'yı düşündüğünde onu da düşün, olur mu?
Öyle olması gerekiyordu Leyla.
Bu mu son sözün?
Bu.
Bana bak. Defolup gideceksin bu evden. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Sen bu evden defolup gideceksin. Duydun mu beni? Alo Özgür Bey.
Leyla Hanım buyurun. Ben de sizden haber bekliyordum. Yemek için. Sevindim aramanıza.
Bu akşam müsait misiniz diye soracaktım ben.
Tabii tabii müsaitim. Ne zaman isterseniz.
Tamam, o zaman bu akşam için haberleşiriz.
Tamam. Görüşürüz.